Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Hepinize kolay gelsin ve bize artık beklediğiniz konu anlatımı geliyor. Ee, permütasyon, kombinasyon olasılığa giriyoruz ve ilk e, giriş saymanın temel ilkesi. Şimdi videoyu lütfen ileri sarmayın, birkaç bir şey anlatacağım. Genelde izlediğim zaman bu izlenme oranlarında videolar hemen ilk saniyelerde ileri sarılıyor. Ee, yani orada konunun girişini anlatıyorsam eğer o konunun girişini kaçırıyorsun demektir. E, bence bunları yapmayın. Öncelikle burada temelde girişte, yani konunun ilk girişinde ne anlatılacak, neyden bahsedecek, bu önemli. Şimdi bu konu hakkında şunu söyleyeyim. Bu konu matematiğin kombinatorik denilen bir alanıdır ki bu alan diğerlerinden bağımsızdır. Yani çok iyi türev, çok iyi integral, çok iyi limit çözebilirsin ama bu konu öyle bir konu değil. Yani diğer konularla çok bağlantılı değil. E, o yüzden e, bu geniş spektrumlu bir konu. E, çok soru tipi çözdüğün zaman sıradaki soruyu çözeceğin anlamına gelmez. Yani yüz bin tane soru çözdük ve bundan sonra artık ben sıradaki soruyu çözerim diye bir şey yok. Bunu kesinlikle odaklanın. Yani bunu kafanıza yerleştirin. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biz burada diğer, daha doğrusu ben kendimden bahsedeyim. Burada konuyu anlatırken diğer e, sıralamalara göre, yani e, permütasyon, kombinasyon, olasılık ayrı ayrı başlıklar yerine önce ben bunları iç içe bir anlatacağım. E, neden iç içe anlatacağım? Çünkü siz kom-, permütasyonu kombinasyondan ayırmazsınız, ayıramazsınız. Çünkü permütasyon zaten içinde bir gizli kombinasyon barındırıyor. E, onları başlık başlık ne anlama geldiklerini zaten anlatacağım. Ama e, demek istediğim şu. Şimdi ben önce bunları bir arada iç içe anlatacağım. Ondan sonra ayrı başlıklar halinde zaten göreceksiniz. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk e, işimiz önce saymanın temel ilkesi nedir? Ondan bahsedelim. Bir kere biz sayma işlemini iki türlü yapıyoruz. Bir çarpma yoluyla, bir de toplama yoluyla sayma yapıyoruz. Peki ne zaman çarpacağız, ne zaman toplayacağız? Şimdi sizden bir olayın gerçekleşmesi istenilecek ve bu gerçekleşme sayısı kaçtır diye sorulacak. Biz de bu olayı gerçekleştirebilecek ya da bu olayın gerçekleşmesini sağlayacak tüm durumları, tüm koşulları yazacağız. Bir kere burada e, herhangi bir durum eksik yazılırsa o zaman sayma işlemi eksik yapılır ve sonuç itibariyle sorumuz yanlış çözülür. Bu bir. İki. Her durum yazıldıktan sonra her durum tek tek kendi içlerinde çarpılarak hesaplanır. Yani birinci durumu oluşturan tüm koşullar kendi içlerinde çarpılarak hesaplanır ve son olarak tüm durumlardan gelen sonuçları toplarız. Zaten ekranda da bu yazıyor. Yazılan birinci madde şu: bir olayın gerçekleşmesini sağlayan tüm durum, tüm durumlar yazılır. Her durum kendi içinde çarpılarak hesaplanır. Sonra durumlardan gelen sonuçlar toplanır. Temel ilke budur. Bu temel ilke kombinasyonda da böyledir, permütasyonda da böyledir, olasılıkta da böyledir arkadaşlar. Sanırım anlaşıldı. Yani bu ilke üzerinden gideceğiz. Ee, şimdi sorularda görelim. İlk sorumuz gelsin.
Şimdi bu ilkeyi en güzel anlatan sorular yol sorularıdır. Genelde hep bu yol sorularıyla başlarlar ki biz de buradan başlayacağız. Çünkü bu ilke öğretilsin diye. Yoksa bu soru çok zordu, çok kolay değil. İlke öğretilmesi açısından bu soru tipi çok önemli bir soru tipidir. Şimdi diyor ki yukarıdaki şema ile A, B, C, D kentler arasındaki yollar gösterilmiştir. Buna göre A'dan D'ye kaç farklı yoldan gidilir? Şimdi istenilen olay şu. Önce ne isteniyor bizden? A'dan D'ye gitmek isteniyor. Peki gerçekleşmesi istediğimiz olay nasıl olabilir? Durumları yazmak zorundayım. Birinci durum, A'dan B'ye gidebilecek bir yolum var. Görüyoruz. B'den de C'ye gidebiliyoruz. C'den de D'ye ulaşabileceğimiz yol var. Demek ki A, B, C, D rotasında gidebiliriz. Bu bir. Başka? A'dan B'ye uğramadan gidebilir miyiz? Evet, A'dan direkt C'ye uğrayabiliriz. C'den de D'ye. Üçüncü durum. Acaba bu sefer C'ye uğramadan gidebilir miyiz? Şekilde A'dan D'ye direkt bağlantı yolumuz var. Evet, başka durum yok arkadaşım. Durumlar eksik yazılmamalı. Eksik yazılırsa o zaman sayma işlemi eksik yapılmış olur. Şimdi birinci durumu dedik ya. İlke şunu diyor. Her durumu kendi içinde çarparak hesaplayacaksın. Sonra durumlardan gelen sonuçları toplayacaksın. Peki şimdi bakalım A'dan B'ye kaç yolumuz var? A'dan B'ye giden iki yolumuz var. Çarpı devam ediyorum. B'den C'ye üç yolumuz var. Çarpı C'den D'ye de yine üç yolumuz var. Yani bu rotayı kullanarak on sekiz farklı şekilde seyahat yapılır. A'dan C'ye kaç yolumuz var? A'dan C'ye gördüğümüz kadar direkt bir yolumuz var arkadaşım. O da yukarıdaki şu yol. Peki C'den D'ye kaç yolumuz var? O da üç yol. Totalde bu rotayı kullanırsak üç farklı gidiş yapılabilir. A'dan D'ye de bir yolumuz var. Totalde bir yaptı. Evet, şimdi tüm durumlar çarpılarak hesaplandı kendi içlerinde ve son ilke. İlkenin sonucu şunu diyordu. Her durum hesaplandıktan sonra total durum, yani bunlar toplanır. Toplama yaparsak arkadaşlar yirmi iki farklı şekilde seyahat yapmış oluruz. Evet, bu soru herhalde anlaşıldı. Sıradaki soru benim yazdığım bir soru. Yani bunu herhangi bir kaynaktan almadım. Şimdi şekilde bir tablo var. bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamları yandaki tabloya birer kez yazılacak. Birden fazla yazma işlemi yapmayacağız. Yani ikiyi bir kere yazacağız, üçü bir kere yazacağız. Herhangi koşul da vermiş bize. Diyor ki koşul herhangi iki çift veya iki tek sayı yan yana veya alt alta gelmeyecek. Yani yan yana iki tane tek sayı ya da çift sayı yazamıyorsun. Alt alta iki tane tek sayı ya da çift sayı yazamıyorsun. Bu şarta uygun kaç farklı sayı tablosu yapılır? Şimdi direkt burada e, sayıları yerleştirmektense önce tekler nasıl gelmeli, çiftler nasıl gelmeli bunu tespit etmemiz lazım. Yani kaç durum oluşuyor? Önce ona bakmamız lazım. Bence bir önce bir eskiz çalışması, yani bir karalama yapmamız gerekiyor. Şimdi bir tablo çizelim şöyle tekrar.
Evet, tablomuzu çizdik. Şimdi acaba çiftleri nereye yerleştirdi? Diyelim ki bu kutuya çift yerleştireceksem o zaman yanına ve altına çift yerleştirmem. O zaman çifti buraya yerleştireceğim. Buraya da çifti yerleştireceğim. Pekala. Peki tekler? Mecburen tekler de böyle olacak. Peki bu bir başka olamaz mıydı? Evet, olabilirdi. Bu sefer sol üst kutu, yani biraz önce çift yerleştirdiğim şu kutuya tek yerleştirseydim o da şöyle olurdu. Tek, e, pardon tek buraya, çift buraya. O zaman burası da tek, burası da tek olmak zorunda. Yani buralarda çift olmak zorunda. Başka da bir durum yok. İki durumumuz var. Birinci durum ve ikinci durum. Evet, şimdi bu iki durumu hesaplayıp sonra gelen sonuçları toplamak zorundayız. Şimdi öncelikle buraya bir çift yerleştireceğiz. Çiftler kendi arasında bakın ne var? iki, dört, altı var. Şimdi o zaman buraya üç farklı çift gelebilir. Yani ya iki gelebilir, ya dört gelebilir, ya altı gelebilir. Kutunun içine yazdığım sayı birazdan, yani birazdan dediğim ileriki videoda bu faktöriyel olarak diyeceğiz ki e, çiftler kendi aralarında üç faktöriyel yer değiştirir. Tekler de üç faktöriyel yer değiştirir. Şimdi bu durum bitene kadar çarpma işlemi bitmeyecek. Şöyle yapacağım. Buraya üç farklı çift gelebilir. Birini buraya kullandıktan sonra iki farklı çift ve bir farklı çift. Yani çiftler kendi aralarında üç faktöriyel yer değiştirir. Tekler de aynı şekilde üç farklı, iki farklı, bir. Yani bu çarpma işlemi yapıldığı zaman üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Çünkü tamamını çarpmak zorunda. Yani altı çarpı altı otuz altı. Aynı şekilde burada da yine üç faktöriyel üç faktöriyel. Bir otuz altı da buradan gelecek. Demek ki yetmiş iki farklı sayı tablosu yapılır. Dediğim gibi önce bizden ne isteniyor? Yani istenilen koşula uygun kaç durum var? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Tespit ettikten sonra o durum kendi içinde çarpılarak hesaplanacak. Burada üç iki bir sanırım anlaşıldı. Herkes birer kere kullandığı için çiftler üç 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 yazamıyorsunuz. Bir çift buraya kullandığınız için sonra alternatif biri bir tane azalıyor. Sonra tekrar buraya kullandığınız için birer birer çift sayısı, aynı şekilde tek sayısı azalıyor. İkinci durumda birinci durumun aynısı olduğu için yani iki tane üç faktöriyel çarpı üç faktöriyelden yetmiş iki dedik. Bu da böyleydi. Yine benim yazdığım bir soru. bir, iki, üç, dört, beş rakamları birer kez yandaki tabloya yazılacaktır. Satır ve sütunda bulunan rakamlar toplamı eşit olacak. Kaç farklı şekilde sayı tablosu yapılır? Evet, bu da öncelikle yine öğrencilerin hemen e, sayıları yerleştirme bir derdi var. Niye böyle derdimiz var onu da bilmiyorum. Öncelikle bir eskiz yapın arkadaşlar. Yani bir olayı denklemleştirmeye çalışalım. Çünkü burada bir matematiksel bir işlem var. Yani e, matematiksel işlem derken toplamları eşit olacak. Demek ki ben bunu denkleme dökebileceğim. Nasıl bir denkleme dökeceğimi şimdi göstereyim size. Şimdi ortak alan var değil mi? Yani satırdakiler toplamı ile sütundakiler toplamı eşit olacak. Ortak kutu dediğimiz ortak bölge X olsun. Burası A, burası B, burası C, burası da D olsun. Şimdi denkleme döküyorum.
Ee, buradan şunu bilmemiz gerekiyor. A artı B artı X, yani sütun toplamı satır toplamına eşit olacak. C artı D artı X. X'ler gittiğine göre A artı B ile C artı D toplamı eşit olmak zorunda. Bu bir. iki. Bir kere buraya yazacağım tüm rakamlar bir, iki, üç, dört, beşten oluşacak ve bunlar birer kere yazılıyor. Birer kere yazılıyorsa o zaman A artı B artı C artı D artı X dediğimiz sayılar arkadaşım bu beş rakamın toplamı olup on beştir. Şimdi canlar bir kere A artı B ile C artı D eşit olduğuna göre ben buna Y, Y dediğim zaman o zaman karşıma şu geliyor. Y artı Y artı X eşittir on beş. Ha, bu şudur arkadaşım. iki Y artı X görüyorsun değil mi? iki Y artı X, hemen kalemimi değiştireyim. iki Y artı X eşittir on beş olduğuna göre iki Y çifttir. Yani Y'nin ne olduğu önemli değil. iki ile çarpılacak çift. O yüzden X tek olmalı. X tek olması demek artık şu ortak alana ne geleceğini tahmin edebiliriz. Ortak alana o zaman şu gelebilir. Ben bu den-, bunu denklemden eğer çıkartmasaydım tek tek uğraşacaktım. Şimdi uğraşacağımı pek düşünmüyorum. Buraya bir gelebilir. Bu birinci durum. İkinci durum. Buraya üç gelebilir. Ve son olarak üçüncü durum ise buraya beş gelebilir arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya bir geldiğine göre artık buranın toplamıyla buranın toplamı eşit olacak. biri kullandığına göre buradan ne kaldı arkadaşım? iki, üç, dört ve beş kaldı. Bunları ikişerli ikişerli, yani A ile B'nin, C ile D'nin birbirine eşit olacak şekilde. O zaman iki ile beş yedi yapar. üç ile dört yedi, yedi yapar. iki, beş grubuyla üç, dört grubu. Şimdi bir. Burada iki ile beş nereye gelecek? iki ile beş burada olursa şurası iki ile beş grubu. Burası da üç ile dört grubu. Tabi tam tersi de olabilir. Şimdi iki ile beşi buraya yerleştireceğiz. Buraya ya iki ya beş gelecek. iki alternatif var. Alternatif sayısını iki kutu için aldım. Sonra bir alternatif var. Yani aslında iki ile beş burada iki faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Benzer şekilde üç ile dört buraya iki alternatif, ya üç ya dört gelecek. Biri gidecek. Buraya bir alternatif gelecek. Yani burası iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bir de arkadaşlar üç dördü buraya alıp iki beşi buraya alabiliriz. Çarpı iki durum buradan gelecek.
Benzer şekilde burada da aynısı olacak. Şimdi burada üçü kullandığıma göre geriye kalan bir, iki ve dört, beş rakamları var. Görüyorsunuz bir ile beş, iki ile dört ayrı ayrı gruplara çekilecek. bir, beş buraya gelecek. iki, dört buraya gelecek. Ya da tam tersi olacak. Yani birinci tablodaki aynısı, yani birinci durumdakinin aynısı olacak. Yani iki faktöriyel bir ile beş yer değiştirecek. iki faktöriyel iki ile dört yerleştirecek. Bir de grupların kendi aralarında yer değiştirmesi. Yani bir beşi bu sütunda sıralarken, iki dördü satırda sıralarken şimdi tam tersini iki dördü sütuna, bir beşi satıra alacağız. Yani çarpı iki. Benzer şekilde beşi buraya aldığımızda arkadaşlar geriye bir, iki, üç, dört geliyor. bir ile dördü bir arada alacağız. iki ile üçü de bir araya alacağız. bir, dört bu tarafta, iki, dört, iki, üç burada. Ya da tam tersi iki, üç burada, bir, dört burada. Yani bir ile dördün yer değiştirmesi, iki ile üçün yer değiştirmesi, bir de grupların yer değiştirmesi, yani çarpı iki. Şimdi her durumdan aynı sonuç geldi. Bir homojen dağılım var burada. Ya bu da üç tane sekiz yapıyor. Toplamda yirmi dört tane sayı tablosu yapılır arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce hemen sayıları yerleştirmeyelim. Bir, eğer size verilen soruda bir denklem oluşturabilme imkanınız varsa denklemden ne elde edebiliyorsun? Bir ona bak, ondan sonra soruya artık saldırabilirsin. Evet, sanırım bu da anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi yukarıda verilen dokuz tane birim kare bulunmaktadır diyor. Bu birim karelerin üç tanesi siyah boyanacaktır. Her satırda bir birim karenin siyah boyalı olduğu örüntü oluşturulabilir. Kaç farklı örüntü yapılacak? Peki bizden istenen şu. İstenen durum nedir? Her satırda bir birim kareyi siyah boyayacaksın. Durum bu. Yani birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır. İstenilen bu. Bunlar doldurulmadan durum bitmiş olmuyor arkadaşım. Şimdi bu nasıl yapılır? Ee, bu kolay aslında. Şöyle birinci satırda dört tane kutu var. E, dört kutudan birini boyama imkanımız var. Ama durum bitmiş değildir. Çünkü durum ne zaman biter? E, adamın istediği, yani sorunun istediği e, koşul gerçekleştiği zaman durum bitmiştir. O da nedir? Her satırdaki boyama işlemi yapmak zorundayız. O yüzden dört farklı, diyelim ki bunu boyadık. Aslında biz buna şunu diyoruz. dört yerden birini seçip boyadım. Yani kombinasyon diyoruz. Bunları teferruatıyla anlatacağım zaten. Ama şimdi sayma temel ilkesiyle devam ediyorum. Şimdi sonra ikinci satıra geldim. İkinci satırda da istediğimi boyayabilirim. Yani seç ve boya. Aslında seç dediğim zaman kombinasyon. Yani üçün birlisi kadar seçme hakkım var. Ya da üç farklı seçeneğim var. Sayma ilkesiyle devam ediyorum. Ee, ama durum bitmedi. Çünkü daha üçüncü satırı boyayacağız. Sonra iki kutudan birini seçeceğiz. Üçüncü satırda bu şekilde ya da iki alternatif var. Bu şekilde boyadık. Totalde dört çarpı üç çarpı iki arkadaşlar. on iki, yirmi dört, yirmi dört farklı boyama yapılabilir. Evet, bu da böyleydi.
Sıradaki sorumuz. dört farklı gömleği olan bir kişi üst üste iki gün aynı gömleği giymemek şartıyla hafta içi günlerde gömleklerini kaç farklı şekilde giyebilir? Şimdi hafta içi gömleklerini giymesi gerekiyorsa tüm hafta içini doldurmamız gerekiyor. O yüzden şunu yapmamız lazım. Önce diyelim ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma dedik arkadaşım. Gömleklere de G bir, G iki, G üç, G dört, dört farklı gömleği var. Şimdi pazartesi istediği gömleği seçebilir. dört farklı gömlek olabilir ya da dört gömlekten biri seçildi ve bu adam bunu giydi. Gömleklerden bir tanesi seçilip giydi. Diyelim ki G bir giyildi. Artık salı günü aynı gömleği giyemez çünkü öyle diyordu. Üst üste iki gün aynı gömleği giymemek şartıyla. O zaman G biri seçtiyse artık G bir kullanılmayacak demektir. Buraya üç alternatifi kalıyor ya da kalan üç gömlekten istediğini seçip giyebilir. Böyle de düşünebiliriz. Sonra çarşamba gününe geldik. Çarşamba günü ise burada da atıyorum G ikiyi kullandı. Artık G biri tekrar kullanma hakkı var. Onu da söyleyeyim. Çünkü şurada maviyle göstereyim. Varsayalım ki burada G bir kullanıldı arkadaşlar. Burada da G iki kullanıldı. Burada G bir de kullanabilir, G üç de kullanabilir, G dört de. Yani tekrar G bir giyme hakkı var. O yüzden yine kalan üç alternatifimiz var. Ya da şöyle diyeceğiz. üç gömlekten birini seçip giyebilir. Benzer şekilde bunlar da yine üç olacak. Ve bu da üç olacak arkadaşım. Sanırım anlaşıldı. Burada dediğim gibi G üç giysin. Bu sefer G iki giyme hakkı var. Burada G bir, G iki, G dört giyebilir. Burada da G dört giydiği zaman burada da G bir, G iki, G üç giyebilir. Yani dört çarpı üç üzeri dört olacak. Bunu hesaplamamış sanırım, böyle bırakmış. Doğru cevabımız Edirne olacak. Bu da böyleydi. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, sıradaki soru sekiz katlı bir binanın her biri her bir katı dört farklı renk e, boyadan biriyle boyanacaktır diyor. Okey. Buna göre aşağıdakiler hangisi doğrudur? Tamam, şöyle düşünelim. sekiz katlı bir binamız var. sekiz kat çizeyim ben sizin için şöyle. Şöyle ortadan ikiye böleyim. Sonra her birini dörde böleyim.
Şöyle dörde böldük. Burayı da dörde bölelim. Evet, sanırım oldu herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi sekiz kat. Şu birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi birinci kat dört farklı renkten istediği şekilde boyanabilir. Yani renklere de işte e, kırmızı, mavi, sarı, beyaz diyelim. Şöyle. Evet, burası dört alternatifle boyanabilir. Burası dört alternatif, dört alternatif, dört alternatif, dört, dört, dört ve dört. Şimdi biz bunları çarpacağız. Neden çarpacağız? Çünkü bizim burada istediğimiz şey, neden çarpıyoruz? O önemli. Bizim istediğimiz şey sekiz katlı binanın tamamını boyamak. Bu boyama işlemi bitmeden durum bitmez. O yüzden <clears throat> her katın alternatifini yazdıktan sonra çarpmak zorundasınız. Bu dört üzeri sekiz anlamına gelir. Birinci öncül doğrudur. Üst üste iki katın aynı renge boyanmaması şartıyla durum dört çarpı üç üzeri yedidir diyor. Şimdi bunu da hesaplayalım. İkinci öncül için birinci kat dört farklı renkle boyandı diyelim. Sonra renklerden birini kullandığımız için ikinci katta onu kullanamayız. üç. İkinci kattaki kullandığımız rengi üçüncü katta kullanamayacağımız için ama birinci kattakini kullanabilirim. O hakkım var. Yani örnek verirsem diyelim ki ben burada kırmızı kullandım. Burada diyelim ki mavi kullandım. Burada tekrar kırmızı kullanma hakkım var. Kırmızının yanında hatta sarı ya da beyaz da kullanma hakkım var. Yani tekrar üç. Bu şekilde bunlar üç, üç gidecek. Yani bir tane dört, yedi tane üç olacak. O zaman dört çarpı üç üzeri yedi, o yüzden ikinci öncül de doğrudur. Üst üste üç kattan herhangi ikisi aynı renge boyanmaması şartıyla. Herhangi ikisi aynı renkte olmayacak. <clears throat> O zaman şöyle olmalı. Burayı dört ile boyadık. Diyelim ki kırmızı. Artık kırmızı kullanamazsın. üç. Diyelim ki burada mavi boyadık. Burada da üçüncü kata geldiğimizde kırmızı ve mavi kullanamazsın. Çünkü üst üste üç kattan herhangi ikisi aynı renkte olmayacaksa mavi kırmızı kullanamayız. Artık iki renk yani siyah kullandık diyelim. Şimdi buraya ne kullanabilirim? Artık kırmızıyı kullanabilirim. Çünkü şuradaki üç katta mavi ve siyah kullanma hakkım yok ama kırmızı ve beyaz kullanabilirim. O yüzden tekrar iki. Diyelim ki burada da beyaz kullandım. Şimdi buradaki üç katta şurada beyaz ve siyah kullanamam. Kırmızı ve mavi kullanacağım. Tekrar iki, tekrar iki, tekrar iki şeklinde gidecek herhalde, örüntüyü anladınız. Yani dört çarpı üç, bir tane dört, bir tane üç, geriye kalan altı kat, yani her biri ikiden iki üzeri altı. Böyle bir seçenek olmalı. Bu da doğru arkadaşım. Edirne seçeneği doğrudur. Evet, ilk videomuz böyle. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.